Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpek gördüm hemen.
Böyle şey ülke sahiplerinden şey de anlamıyorum.
Burada
Sen ne diyeceksin? Ondan sonra
durun arkadaşlar.
Hayri abi kamyonet o ne diyecek?
Pardon. Heh.
Ne diyecek?
Arkadaşlar öyle
Beşi
büyüktü. Yani bayağı avladık kurt köpeği.
Karar bana düşer işte araba.
Arkadaşlar çok kötüydü ya. Arkadaşlar bir tane like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Özkan Yılmaz
Çünkü her sene
ailesi hep sizin yanınızda arkadaşlar. Bye. Bye arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi bay bay.
Herkes diyor.
İyi akşamlar.
Dediği işlem yapıyor olmuyor.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. İyi uykular.